Rüyada motor sürmek ne anlama gelmektedir? Motor yakında heyecanlı bir takım olaylar yaşayacağınıza, yeni insanlar tanıyacağınıza, bilmediğiniz yerlere yolculuk yapacağınıza işarettir. Rüyada motor gerçek hayatta da yapacağınız bir gezintinin veya seyahatin de işaretidir. Bu sebeple rüyasında motor süren kişi uzun zamandır arzu ettiği geziye çıkacağına ve o geziden büyük bir keyif alacağına işarettir. Rüyada düz bir yolda motor kullanmak ise kişinin hayatı düzene gireceğine işarettir. Yaşamını mutlu ve huzurlu bir şekilde geçeceğine alamettir. Engebeli yollarda motor sürmek ise bazı tehlikeli durumlarla da karşılaşılacağına alamettir. Bir müddet bu yüzden sıkıntı yaşayacağınız anlamına yorumlanır. Rüyada büyük motor sürmek ise büyük ve yeni bir işe girişileceğine alamettir. Bu rüya yakında herkes tarafından bilinen zengin bir adamın himayesine gireceğinize alamettir. Rüyada motorcu görmek ise hayatı hafife alan, gününü yaşayan ve geleceğini düşünmeyen umursamaz bir insana işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.